Ya ehlel kitabi, ey kitap ehli, la taglu fi dinikum, dininizde taşkınlık etmeyin. Ve la taqulu alallahi illel hak, ve Allah hakkında gerçek olmayan şeyleri söylemeyin. İnnemel mesihu İsa ibn Meryem'e Rasulullahi ve kelimetuhu elqaha ila Meryem'e ve ruhun minhu. Meryem oğlu İsa Mesih Allah'ın elçisi ve Meryem'e attığı bir kelimesi ve ondan bir ruhtur. Fe aminu billahi ve rusulihi, Allah'a ve elçilerine inanın. Ve la taqulu thelâthetun, Allah üçtür demeyin. İntehu hayran lakum, kendi yararınıza olarak buna son verin. İnnemallahu ilahu vahid. Çünkü Allah yalnız bir tek ilahtır. Subhanehu en yekune lehu veled. Haşa o çocuk sahibi olmaktan yücedir. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Göklerde ve yerde olanların hepsi O'nundur. Ve kefa billahi vekila. Vekil olarak Allah yeter.